Niye yani saate saate yetmez herhalde. Niye
Alo. Dayı. Tamam. Haydi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ben bu tavukları ilk başta internetten gördüm, internetten araştırdım, bir merak saldım. Zaten bunu merak olmayan insanlar yapamıyor yani bu işleri. Merakla başladı bizimki de yine. Aldım, getirttirdim yavru olarak. Burada büyüttüm, çoğalttım. Tavuklarım boyut olarak 70-80 santime kadar büyüyorlar. Ağırlık olarak nasıl söyleyeyim 5,5 kilodan başlıyor, 8 kiloya kadar ulaşan hayvanlarımız var. Normal horozdan 3 kat daha büyük hemen hemen bu horozlar. Daha da büyük yani olma durumları var iyi bakımlarda. Normal bir horozun kilogram ağırlığı ortalama 1,5-2 kilogram. Yalnız dediğim gibi bunlar ben 8 kilograma kadar büyüttüğüm, beslediğim horozum var. Civciv fiyatları 75 TL'ye var. Günlük, haftalık, aylık satımlarda. İlk çıkan mesela günlük civcivlerimizi 35-40 TL arasından satıyoruz. Yumurtalarımızı 20 TL, 25 TL arasından sattığımız yumurtalar var. Hepsinin tabii fiyatları farklı farklı. Tabii 15 gün öncesinden arayıp söylüyorlar. Ona göre yumurtalarını adet olarak kaç tane isterlerse biriktiriyorum 15 gün içerisinde, 10 gün içerisinde. Ona göre veriyorum yumurtalarını.